Zaman ne oldu? Karaciğer meridyenini sona bırakmamın sebebi şu. Tüm korkuların, öfken, biriktirdiğin her şey kan yoluyla bedeninde hücrelerine kadar işleyen her şey en son karaciğerde dönüşür. O nedenle çok fazla öfkeden çalışan insanlar karaciğer hasarına uğrar. Çok fazla öfkede yaşıyorsan eğer, hayatın içinden çıkamadığını düşündüğün noktaların varsa karaciğer kalınlaşır, kendini savunmaya almaya başlar. Orayı da geçti diyelim, gene olmadı, bu sefer karaciğer organ olarak içeride tümörleşmeye başlar. En çok onkolojik vakaların görüldüğü organ karaciğerdir. Yalnız karaciğerin şöyle bir özelliği vardır kanla beslendiği için. Kendini yenileme özelliği vardır. Bak, kendini yenileyebilen tek organ. Diğerleri de kendini yeniler ama organ olarak yenileyip büyüten tek organdır. Büyütür kendini. Ama ne zaman iyileşir işte, ne zaman kendini büyütmeye başlar? Sen bütün bu duygulardan çıkmayı öğrendiğinde. En son kanın hareket noktası karaciğer olduğu için. Gelecek neslin karaciğerinde. Yumurtalıklarında değil. Kanın, kan. Senden geçecek o kan. O yüzden gelecek neslin karaciğerinde diyorum. Bunun üzerine bir tefekkür et. Bu kan temiz olduğu sürece gelecek nesil temiz olacak. Bu kan temiz olduğu sürece insani, insiye tarafımız gerçekleşecek. Bu kan temizlendiği zaman yükseliş başlayacak. Korkularından çıkacaksın, öfkenden çıkacaksın, kinde, nefrette kalmayacaksın. Güzel olan her şey seni kanınla beslemeye başlayacak. Her hücren güzelle beslendiğinde o zaman ne olursun? Hastalanmazsın, ağırlaşmazsın, sıkıntıya girmezsin. Sen yürürken böyle yer ayağının altında kayar gider. Karaciğer meridyeni şimdi beraber çizeceğiz. Beraber diyorum. Elinle bedenini bir gez. Ben yaparken sen de kendini ya imajinasyonla ya elinle sen de şöyle bir gez. Bakalım ne hissedeceksin? Ne kadar dolu ya da ne